Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Takvim Gazetesi Spor Müdürü Onur Özkan'la birlikte hoş geldin.
Hoş bulduk Songül, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim.
Hafta içi oynanan bir Dinamo Kiev maçı 2-0'lık çok net bir galibiyet.
Aynen.
Ve sırada bir Sivasspor maçı var. Ev sahibi Fenerbahçe. Genel hatlarıyla çok konuşulacak konu var aslında ama ben Fenerbahçe'nin şu yakaladığı ivmeyi sormak istiyorum sana.
Yani herhalde Ali Koç dönemini göz önüne aldığımızda Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı en mutlu, en huzurlu günlerini geçiriyor diyebiliriz. Abartmış olmayız sanırım. Şimdi rakamlara bakıyorum. 23 resmi maç oynamış Fenerbahçe bu sezon. Çok yüksek bir rakam. Yani neden yüksek bir rakam? İşte Beşiktaş ve Galatasaray'a bakıyoruz. Neredeyse yarısı kadar maç yapmış Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe Avrupa kupalarında olduğu için ve ön elemeden başladığı için son derece sezonu erken açtı ve fazla maç yaptı. Buna rağmen Fenerbahçe'ye baktığımız zaman bu kadar fazla maç sayısına rağmen Galatasaray ve Beşiktaş'a göre fizik gücü en yüksek takım Fenerbahçe şu anda. Yani bu da Jorge Jesus'un takımının nasıl bir etki yarattığını gösteriyor. Bir kere müthiş kullanıyor Jesus kadrosunu, elindeki kadroyu. Şu ana kadar 29 futbolcuyu sahaya sürmüş Jesus. 29 farklı futbolcudan bahsediyoruz. Müthiş bir rakam bu ve 29 farklı futbolcuya rağmen, sürekli değişen formasyonlara, 11'lere rağmen değişmeyen tek bir şey var. Fenerbahçe'nin oyun istikrarı. Bu tamamen bir teknik direktör başarısıdır. Yani Fenerbahçe şu anda bir teknik direktör takımı olmuştur. Bunu net şekilde belirtmek gerekiyor. Uzun yıllardır aslında görmediğimiz bir teknik direktör profili Jorge Jesus. Yani sadece saha içini değil, saha dışını da mükemmel yönetiyor. Yani iletişim kabiliyeti korkunç yüksek. Jesus'un hem taraftarlarla, bizler medya mensuplarıyla, rakiplerle müthiş saygı çerçevesi içinde harika bir iletişim anlayışı var bir kere. Futbolcularla iletişimi harika. O hem güler yüzünü gösteriyor ama aslında orada bir çizgi öylesine çekmiş ki bir tarafta bir babacan tavır ve bir otorite var. Yani o çizginin kesinlikle aşılmasına izin vermiyor hoca. Ne çok despot bir teknik direktör ne de çok güler yüzlü böyle çok yumuşak yüzlü bir hoca. O inanılmaz derecede dengeli bir yapısı var o anlamda. Tabii ki muazzam bir tecrübe. Yıllardır bu işin içinde ve hep zirvede yer alan bir teknik direktör. Bu anlamda Fenerbahçe şu anda baktığımız zaman ligin zirvesinde. Galatasaray'la arasında 4 puan, 5 puanlık fark var. Beşiktaş'la da maç eksiğine rağmen 4 puanlık fark var. Ve bu hafta bir derbi var. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de üst üste iki tane iç saha maçı var. Hem Sivas'ta ardından Giresunspor'la. Fenerbahçe buradan 6 puanla çıkması halinde Dünya Kupası arasına Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın belki de 7-8 puan farklı önünde girebilir ki bu da gerçekten de Fenerbahçe'nin de havasını şu anda camiadaki havayı düşünürsek çok büyük bir avantaj olur gibime geliyor. Yani tabii Başakşehir'in mesela 8 puan önde olması farklı bir şeydir. Oradan şampiyonluk verdi biliyorsun Galatasaray'a.
Fenerbahçe'nin 8 puan önde olması başka bir şeydir. Yani Fenerbahçe 8-10 puan farkla ligin ilk yarısını önde bitirirse oradan bir kere ben işin geri dönüşü olacağını pek zannetmiyorum. Fenerbahçe oradan işi kolay kolay vermez. O yüzden de Fenerbahçe'nin 2'de 2 yapması, rakiplerin fikstürüne de baktığımız zaman Galatasaray'ın de Başakşehir maçı var. Dünya Kupası arasında bizim çok farklı şeyler konuşmamıza neden olabilir.
Fenerbahçe Sivasspor maçına geçeceğim ama ben Arda Güler'e de değinmek istiyorum ufak.
Aynen.
Çok tatlı bir jest yaptı gol attıktan sonra. Annesine, herkes de onu konuştu zaten hem sosyal medyada hem de gerekse televizyon ekranlarında.
Kesinlikle.
Arda ile ilgili ne düşünüyorsun? Kötü bir şey düşündüğünü düşünmüyorum zaten ben de.
Yani futbolun dışında bir kere korkunç sempatik bir çocuk. Yani şimdi bakıyorum sosyal medyada tüm takım taraftarlarının böyle sempatiyle, sevgiyle yaklaştığı bir oyuncu. Bir kere bence bu çok önemli. Yani tabii ki önemli olan yetenekleri gibimize geliyor ama sadece yetenekle bu iş olmuyor. Yani o saha içindeki duruş, jest ve mimikleri, saha dışındaki davranışları, yaşına rağmen son derece olgun duruşları bence son derece güzel Arda Güler açısından ve onun geleceği açısından da son derece önemli. Yani geçmiş yıllarda çok gördük. Ne yetenekli futbolcular izledik bu topraklarda. İşte Muhammed Demirler'i gördük, Batuhan Karadenizleri gördük. Ya sayarız burada. 20-30 futbolcu sayarız. Ama geldikleri nokta neydi? Hayal kırıklığı. İşte dediğim gibi sadece yetenekle bu iş olmuyor. Aynı zamanda güçlü bir mental yapı da gerekiyor. Arda'da bu güçlü mental yapı kesinlikle var. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Yani bu mental yapı yani illa 20 yaşından sonra oluşmaz. Futbolcu kendini 17'sinde de belli eder mutlaka saha içinde. Bir kere onu bir yere koymak gerekiyor. Arda Güler'in mental yapısı çok kuvvetli. Bu onun kariyeri açısından da inanılmaz önemli. Futbol kısmına gelirsek tabii ki yani bizim söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Ortada zaten her şey. Yani korkunç bir yetenek. Yani ben 41 yaşındayım. Hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Hani bu yaşlarda bu kadar yetenekli kaç tane oyuncu izledin deseler. Belki Emre Belözoğlu ilk Galatasaray yıllarında böyle bir yetenekti. Belki Nihat Kahveci'yi sayabiliriz. Onun dışında gerçekten de 17'sinde böyle bir yetenek bu gözler görmedi açıkça söylemek gerekirse. Çok parlak geleceği Arda Güler'in. Yani umarım böyle devam eder. İşte 17'sinde çıkıyor Avrupa Kupası maçına. Sırtında 10 numaralı Fenerbahçe forması ki ne yıldızlar giydi o formaları. O formanın ağırlığını çok iyi taşıyor saha içinde. Korkunç rahat, özgüvenli. Çıkıyor golünü atıyor, asistini yapıyor. Takım oyunu oynuyor ki aslında burada Jesus'un çok büyük payı var. Şimdi sezon başında Arda her süre aldığında biraz kişisel, şahsi oynuyordu. Yani kendimi göstereyim o kısa süre içinde düşüncesindeydi. Bu da onun sürekli böyle topla oynamasını, top kayıpları yapmasını, pas hataları yapmasına sebep oldu ki Jesus onun iki gol attığı Kasımpaşa maçından sonra hiç unutmuyorum. Kenara çekti maçtan sonra ve onunla konuştu saha içinde. Hatta söyledi ne konuştuğunu da. Bu kadar bireysel oynamana gerek yok. Sen yeteneklisin, takım için oynamalısın diye uyarmıştı. Bu inanılmaz güzel bir şey ve Arda'daki o gelişimi de görüyoruz. Daha bir takım oyuncusu oldu artık.
Bir kere birçok kulübün takibinde Arda Güler. Yani sadece bizim dikkatimizi çekmiyor. 17'sinde böyle bir yetenek korkunç bir şey gerçekten de. Özellikle Dortmund'un ve Leipzig'in, ki bu iki kulüp genç oyunculara büyük yatırım yapan kulüpler. Yani geçmiş yıllarda işte birçok genç oyuncu kadrosuna katıp, parlatıp ardından Avrupa'nın 5 büyük ligindeki o top class takımları çok yüksek meblağlara satan iki kulüp. Onlar Arda'yı yakın takipte. Ve böyle giderse bence yani Arda'nın Fenerbahçe kariyeri çok fazla uzun sürmez gibime geliyor. Maksimum bir sezon daha oynar Arda Güler. Onun dışında Fenerbahçe'ye güzel anılarla veda eder ve Arda Güler'i büyük ihtimalle Avrupa'nın 5 büyük liginde iyi bir takımda izleriz. Şu an gözüken bu.
Hakkında hayırlısı olsun artık.
Tabii ki nazarda değdirmeyelim bu arada. İnşallah her şey onun için iyi olur.
<laughs> Evet, maşallah diyelim. Şimdi Fenerbahçe Sivasspor maçına geçmek istiyorum ben. Dinamo Kiev maçından gidecek Fenerbahçe maçı ama bir yandan da Sivasspor da aynı zamanda Slavia Prag deplasmanından bir birlik beraberlikle ayrıldı.
Aynen.
Yani iki Avrupa'da oynayan takımımız karşı karşıya gelecekler. Sivasspor karşısında hem aynı zamanda da ev sahibi avantajıyla Fenerbahçe'yi nasıl göreceğiz? Hem de iyi bir ivmeyi yakalamışken.
Aynen. Şimdi Sivas'tan başlayalım. 3-4 hafta evvel bu maç oynansa ben derdim ki burada Fenerbahçe çok rahat kazanır. Ama Sivasspor'un son 3-4 hafta içinde çok büyük bir çıkışı var. Rıza Çalımbay Hoca ile beraber takımı toparladı. İşte Avrupa'da da bunu gösterdiler. Gruptan çıktılar lider olarak. Çok önemli bir şey Sivas açısından. O yüzden de Sivasspor Kadıköy'e hem formda hem de mental anlamda güçlü ve moralli gelecek. Ama tabii Fenerbahçe cephesine baktığımız zaman da onlarla da dediğim gibi hem form anlamında hem moral anlamında da zirvede bir Fenerbahçe var. Taraftarıyla bütünleşmiş bir Fenerbahçe var ki son yıllarda pek bunu gözlemlemiyorduk. Hep bir bölünmeler, ayrışmalar yaşanıyordu Fenerbahçe tribünlerinde ki şu anda camia tek ses. Herkes başkanın ve Jesus'un takımın arkasında. Bu çok önemli Fenerbahçe açısından. Fenerbahçe'nin böyle güçlü durduğu zaman neler başardığını biliyoruz geçmiş yıllarda. Bu kez yine Fenerbahçe o son şampiyonluğu yaşadığı dönem Ersun Yanal'la 2013-14 sezonundaki havayı yakalamış gibi duruyor camia olarak. O yüzden Fenerbahçe Sivas'ın ne kadar formda olursa olsun bir kere bence favori ve Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Yine gollü bir maç bekliyorum. Fenerbahçe bu sezon maç başına yanlış hatırlamıyorsam 4.2 gol oluyor Fenerbahçe'nin maçlarında ki yaklaşık 22-23 yıl sonra rekor bu Fenerbahçe ve Türk futbolu açısından. O yüzden de ben yine gollü bir maç bekliyorum. Fenerbahçe'nin hücumda yaptıkları ortada. Çok hücum çeşitliliği olan bir takım. Ama savunmada da belli başlı problemleri var. Özellikle dörtlü oynadığı zaman Fenerbahçe bir problem yaşıyor savunma ortasında. Mecburen yine dörtlü oynayacak Fenerbahçe. Çünkü Luan Peres ve Gustavo Henrique'nin sakatlıkları var. O yüzden de bol gollü, heyecanlı ama Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğu bir maç görüyorum ben şu anda.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Fenerbahçe ve Sivasspor karşı karşıya gelecekler ligde. Hem bunu değerlendirdik hem de Fenerbahçe'deki son havayı kısaca bir değindik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.